Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Sivasspor karşılaşması ile sizlerle birlikteyiz. Bugün mutlak kazanmamız gereken bir maç. Ligin bitmesine son dört hafta kaldı. Yani on iki puanlık bir periyot var. Fenerbahçe ile aramızdaki puan farkı ise dört. Bu maçı kazanıp puan farkını yeniden yediye çıkartmayı, yarın da Fenerbahçe'nin Konyaspor'a takılmasını, berabere kalmasını veyahut da yenilmesini bekleyeceğiz. Ligin bitmesine artık çok az kaldı. iki hafta sonra Fenerbahçe ile Ali Sami Yen'de bir maçımız var. Ben şahsen skorun çok farklı olacağını düşünüyorum. Yani öyle hani bir sıfır veyahut da iki bir tarzı bir skor değil ama yani dört sıfır, beş bir, aklımdaki skor beş bir açıkçası. Bakalım ne gibi bir sonuç olacak. Umarım Icardi'nin gol attığı, Galatasaray'ın kazandığı bir maç olur. Ve bugün buradan üç puanla bu haftayı kapatırız. Ve yarınki Fenerbahçe Konyaspor maçında rahat rahat gerile gerile otura otura rahat rahat seyrederiz artık.
Bekliyor.
Mücadeleye Sivasspor başlıyor arkadaşlar.
Murat Kaldı kenardan onu Manay'la birlikte mücadele başladı.
Hakem düdüğünü çaldı ve Galatasaray Sivasspor maçı başladı.
Galatasaray M S Yapı Sivasspor karşılaşması başlıyor.
Umarım kazandığımız bir maç olur.
İyi seyirler diliyoruz. İnanılmaz bir tezahüratla başladı mücadele. Mertens.
Şu an oyunun yükünü sol kanada yıkarsak, Barış Alper'in olduğu kanada yıkarsak gol gelir.
Mertens topu istedi. Abdülkerim sağ kanada. Hakim Ziyech'e doğru. Kafayla indirdi orta Çiftçi.
Yani golün gelmesi çok uzak değil. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın kanadını Barış Alper orayı bir şekilde alır gibi gözüküyor.
Hakim Ziyech. İbrahim. Sol kanada pas. Oyun hareketlendi. Tek top oynadı. Top almaya çalışan Koita. Ceza sahasının çok uzağında. Manay kaleyi düşündüğü yandan out.
Yani Hakim Ziyech yine her zaman söylediğim gibi her Hakim Ziyech uzaktan ayağına topu bulduğu zaman müsait pozisyonlarda şutunu çekerek gol bulabilir.
Ve Manay. on ve Dzeko'nun ardından üçüncü sırada. Nelsson. Torreira.
Ortalarıyla tehlikeli pozisyonlar oluşturabilir.
Mertens. Kerem Demirbay.
Ama Barış Alper Yılmaz'ın kanatı daha bizim atak yapmamıza daha çok müsait.
Barış Alper kaybetti. Koita. Serbest vuruş. Enes. Abdülkerim. Tekrar Torreira. Şimdi Kerem Demirbay. Dört oyuncuyla geldi Galatasaray. Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasında. Pasını çıkardı Hakim Ziyech.
Gol be!
on birinci dakika.
<laughs> Hakim Ziyech attı.
Hakim Ziyech.
<laughs>
Soldan ceza sahasına mükemmel girdi Barış Alper Yılmaz. Kale sahasına doğru nefes çekiştirdi orada.
Mükemmel bir atak, mükemmel bir pozisyon.
Hakim Ziyech gol vuruşunu yapmak için ve top ağlarından geliyor.
Kerem Demirbay'ın Barış Alper'e çok güzel bir arabası.
Ali Sami Yen on ikinci dakikaya giriyoruz.
Barış Alper'in arkada Hakim Ziyech'e topu göndermesi, müsait pozisyondaki Hakim Ziyech'e topu göndermesi ve Galatasaray'ın
Galatasaray bir sıfır önde Hakim Ziyech. İşte Galatasaray'ın atağı böyle başladı.
Kerem Demirbay.
bir sıfırlık üstünlüğü. Şu an Sivasspor karşısında bir sıfırlık
Mükemmel gitti Barış Alper Yılmaz.
Şu an Sivasspor karşısında bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Nefesini aldı Fenerbahçe'nin topu gönderiyor.
Hakim Ziyech'in ayağından bulduğumuz golle.
on ikinci dakika.
Güzel gol. Güzel atak, güzel pozisyon, çok güzel gol.
İşte gol. Farklı farklı açılardan ekranlarınızda.
Bu golün erken gelmesi gerçekten çok önemliydi.
Hakim Ziyech son haftalarda sergilediği performans, attığı goller.
Çünkü bir an önce hızlı bir şekilde farkı açması lazım. Galatasaray
Kerem Demirbay aldı gidiyor ama Arda kardeşlerin düdüğü var.
Ziyech. Hakim Ziyech hatta Hakim Ziyech.
Serbest vuruş kullanacak Sivasspor.
Dakika on üç.
Apindan Goye. Ceza sahasına doğru. Rey Manaj top aldı çaprazda. Rey Manaj. Derek önden döndü. Ceza sahası içinden dışından her yerden çok etkili Rey Manaj. Attığı gollerle Süper Lig'de tüm dikkatleri üzerine çeken bir oyuncu. Konguras. Apindan Goye.
Yani on üç dakikalık bir süre zarfı içerisinde yüzde yetmişe yüzde otuzluk bir topla oynamada üstünlüğümüz var.
Rey Manaj. Topla Torreira koştular. İcardi koştu. Çalışıyor Barış. Kerem. Derek Ön. Şimdi içeriye İcardi kontrol etti. Sırtı kaleye dönüp pasını verdi. Torreira.
Allah be!
Üstten al.
Aferin lan Atom Karınca.
İşte Icardi'nin pası. Torreira ayak içi.
Şu güzel topunu, şu güzel oyununu var ya, senin golle süslemeni o kadar çok istiyorum ki.
Topu out'a çıkıyor. Tribünlerini ayağa kaldıran pozisyon.
Gerçekten her maç Torreira abi, yani görev adamı ya. Her maç görevi neyse onu yapıyor ya. Yani hiçbir zaman, hiçbir maçta görmedim ki ben Torreira orta sahaya geçti ama hiçbir şekilde bulunduğu mevkinin görevini yapmadı.
İkinci dakika gidecek. Kırmızılar bir sıfır önde.
Her maç bulunduğu mevkide görevi neyse adam onu yapıyor.
Serbest vuruş.
Vallahi Torreira
Torreira.
gerçekten çok güzel, profesyonel bir topçu ya.
Kerem. Barış Alper. Açılardan izliyoruz. İşte Mauro Icardi'nin yerde kaldığı pozisyon.
Bu pozisyonda nasıl penaltı yok ya? Bu pozisyonda nasıl penaltı yok ya?
Farklı farklı açılardan
Allah aşkına ya. VAR nasıl uyarmıyor ya bu pozisyonu?
şu an ekranlarınızda. Hakim Ziyech dışarıya attı.
Icardi'nin ceza sahası içerisindeki yapılan, Icardi'ye yapılan hareket resmen penaltı ya.
Okan Buruk Icardi'nin pozisyonunda bir temas oldu dedi.
Ya hadi penaltı yok.
Arda kardeşler de öyle.
VAR nasıl bu pozisyonda biraz inceleme yapmıyor ya?
Okan Buruk da izleyince görürsünüz dedi. Buradan vücut hareketlerinden anlayabildiğim kadarıyla.
A- aşırı ilginç ya. Şu an resmen Galatasaray'ın bir penaltısını yediler ya.
Mertens'ten sol kanada. Derek Köhn. Barış Alper. Konguras karşısında. Barış üzerine gitti. Barış ceza sahasında. Şimdi pasını çıkardı. Bir
Gol be! <laughs>
Yaşlı kurt golünü attı. otuz sekizinci dakika.
Mertens'in golü Ali Sami Yen'de Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor.
Müthiş bir gol ya. Barış Alper yine asist.
Antrenmanda bir sakatlık yaşamıştı. Oynayacak mı oynamayacak mı? Galatasaray taraftarı şimdi merak ediyordu.
Çok güzel bir gol ya. Vallahi helal olsun ya.
Çıktı sahaya, attı golünü.
<laughs>
Mertens.
Barış Alper Yılmaz gerçekten.
otuz sekizinci dakika.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Barış Alper'in asisti olağanüstü. Yani Barış Alper, ama Icardi'nin o topa vurmaması, yani Mertens'in arkadan geldiğini görmesi, gol krallığında olmasına rağmen, forvet olmasına rağmen o topu bırakması, vurmaması, Mertens'i arkada görüp vurmaması, ya Icardi'nin Icardi'nin de aynı Torreira gibi oyun zekası çok yüksek.
İşte Barış Alper. Mertens'in arkadan geldi. Duyuyor, görüyor, hissediyor. Ali Şaşal Coşkun.
Yani bu pozisyonda şöyle bir şey olabilirdi.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper o topu içeriye çıkarttığında Icardi o topa vurabilirdi yani. Top dışarıya çıkardı. Veyahut da bir, bir şekilde gol olurdu olmazdı, bir şey olurdu bilmiyorum. Ama daha müsait pozisyonda arkadan Mertens'in geldiğini gördü ve topun üzerinden atladı. Topu Mertens'e bıraktı.
Kamara.
Mertens de çok güzel düzgün bir vuruş yaptı ve iki sıfır öne geçtik. Barış Alper ikinci asistini yaptı maçta.
Tekrar Nelson.
Şu an iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Bu golü gerçekten gelmesini çok istiyordum.
Torreira. Barış Alper.
Taraftarlar üç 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 diyor.
Çok hareketli, çok arzulu.
Şu an.
Belki de ikinci yarının planlarını
Daha çok düşünür.
yapıyor Bülent Uygun.
Bülent Uygun. İkinci yarı için planlarını düşünüyor diyor spiker. Daha çok düşünür.
Barış Alper Yılmaz.
Arkadaşlar ilk yarının sonucu Galatasaray iki, Sivasspor sıfır. Soyunma odasına iki sıfır önüne gidiyoruz. İlk yarıdaki iki gol pozisyonu da bence çok güzeldi. En azından iki golün de asistini Barış Alper'in yapması, Barış Alper'in sol kanadı gerçekten çok etkili kullanması, Okan Buruk'un da bu on biri net bir şekilde oturtması beni cidden çok mutlu etti bir Galatasaray taraftarı olarak. Gerçekten çok mutlu etti. Hakim Ziyech'in ve Dries Mertens'in ayağından bulduk golleri. Galatasaray'da herhangi bir mevkide şu an aksayan bir bölge yok. Yani herkes işini yapıyor. Herkes olması gerektiği gibi oynuyor. Icardi'de her şutu yok. Evet, bir pozisyonu yok. Ya da bir gol pozisyonu yok, golü yok, asisti yok belki de ama Icardi de gerçekten yapması gerekenleri yapıyor bence. Bir forvet olarak henüz daha gol atamadı fakat bence gayet iyi oynuyor. İkinci yarıda umarım farkı daha da arttırdığımız bir maç olur. Bizim kazandığımız bir maç olur. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Caner
Yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci yarı başlıyor.
Sivasspor takımında oyunda.
İkinci yarıya geçmeden önce kanala abone olup, videomu beğenip, yorum atıp, bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Üstünlükle girmiş. Soyunma odasına ikinci dakika Hakim Ziyech otuz sekizinci Gönderdi.
Abone sayım gerçekten çok düşük.
İlk yarıya Galatasaray başlayacak.
Yani sizin de yardımınızla abone sayımı yükseltmek istiyorum.
Arda kardeşler
Lütfen kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
oyuncu aldı ilk yarı başladı.
İkinci yarı başladı.
Fernando Muslera.
Umarım Galatasaray'ın daha da gol attığı ve üç puanla ayrıldığımız bir maçtan çıkarız.
Barış Alper. Samba Kamara. Torreira ve müdahale geldi bu arada. Mertens'in vuruşu savunmaya çarptı dışarıda. Mertens girdi araya, hemen kaleyi düşündü. Savunmaya çarpan top dışarıda, köşe vuruşu. İlk yarının hemen başında Mertens.
Üçüncü gole çok yaklaştık. Dakika kırk altı. Mertens'in şutuyla üçüncü gole çok yaklaştık fakat olmadı.
Hakim Ziyech. İçerisi kalabalık. Kurgun Boğayev geliyor topun üzerine. Yapıyor ortasını, kale sahası için arka tarafa ve gol! Top ağlarda. Sivasspor golü buluyor. Mücadelede elli dördüncü dakika. Caner Osman Paşa kale sahası içinde arka tarafta bomboş. Topu ağlara gönderiyor işte. Sivassporlu taraftarlar. Caner Osman Paşa'nın golü. elli beşinci dakika kale sahası içinde.
Yani herhangi bir şey yok. Sivasspor temiz gol.
İşte izliyoruz. Rey Manaj mükemmel indirdi kale sahası içine doğru.
Adam çok boşta kalmış.
Farklı lacivertler sol ekranlarınızda.
Yani arkada bayağı boşta.
Caner Osman Paşa seken topa böyle vuruyor ve Sivasspor'un golü geliyor.
Önündeki topa dokunmuş ve gol olmuş. Sivasspor dakika elli beşte attığı golle farkı bire indirdi.
elli beşinci dakika iki bir.
Galatasaray iki, Sivasspor bir.
İki oyuncu değişikliği yaptı Bülent Uygun.
Yeniden fark bire indi.
Dokunboy ve Caner Osman. Hakim Ziyech. Uğur karşısında Hakim Ziyech. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay. Mertens topu aldı şimdi. Mertens'in pası. İcardi koştu. İcardi.
Gol be!
Icardi golü attı.
<laughs>
Galatasaray'ın durdurulamayan golcüsü Mauro Emanuel Icardi.
Öyle söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim.
dokuzuncu dakika. Ali Sami
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Emanuel Icardi Ribeiro. Galatasaray üç, E M S Yapı Sivasspor bir.
Icardi, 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 Icardi.
Yıldız attı. Icardi.
Arkadaşlar Icardi'nin ayağından bulmuş olduğumuz golle dakika altmış itibariyle Sivasspor karşısında üç bir öndeyiz.
Golü gördükten dört dakika sonra tekrar iki farklı üstünlüğe yükseldi Galatasaray.
Yeniden farkı ikiye çıkarttık.
üç bir.
Yani yeniden farkı ikiye çıkartmışken hemen bir tane daha atmamız lazım. Yani dört yapmamız gerekiyor. Çünkü yani dediğim gibi Sivasspor kötü oynuyor olabilir ama skor üretebilecek bir
Barış Alper. Aşkın Olayım şarkısını devam ettiriyor tribünler.
takıma sahip.
Mertens, Icardi, Mertens. Şimdi Torreira tek top savunmadan. Hakim Ziyech kaleye baktı. Hakim Ziyech.
Of be! <laughs>
Mükemmel, mükemmel. Ceza sahası dışından harika bir gol. Şerefsizlik bir gol.
Of! O neydi be?
altmış iki dakika arka arkaya.
Allah'ım var ya. Sana şükürler olsun ya.
Ceza sahası dışında attığı gollerle dikkatleri üzerine çeken oyuncuydu Hakim Ziyech.
Of!
Nefis bir gol attı. Mükemmel bir gol attı. altmış iki dakikada.
Mükemmel bir gol attı. Hem de öyle böyle bir gol değil.
Binlerce ekranları başında milyonlarca ayağa kalktı.
Biz bunu söylüyoruz zaten abi. Hakim Ziyech topu ayağına aldı mı gördüğü anda kaleyi vurması lazım. Of be! Müthiş gol be!
Yapacak hiçbir şey yok.
Tam dedim.
Hakim Ziyech böyle vuruyor.
üç bir oldu. Dedim ki müsaade etmememiz lazım.
Kaleci vuran top.
Hemen gol atmamız gerekiyor dedim. Farkı üçe dörde çıkarmamız gerekiyor dedim. Hakim Ziyech beni duydu.
Skoru dört
Uzaktan mükemmel bir şut çıkarttı. Ve Galatasaray şu an Sivasspor karşısında dakika altmış bir itibariyle dört bir önde.
Samiyen bayrak yerine döndü.
Ziyech.
Hakim Ziyech tezahüratı.
Ziyech. Ziyech.
Kalesinde golü gördükten sonra arka arkaya iki dakikada iki gol.
Müthiş bir gol ya.
Skor bir anda iki birden dört bir geldi.
Çok güzel bir gol. Bakalım skor tahminim tutacak mı? dört sıfır beş bir demiştim yani dört farklı gol olarak.
Icardi'nin atmış olduğu gol öncesi daha bu görüntü hazırlanmadan dördüncü golü buldu Galatasaray.
Çok güzel bir gol oldu Hakim Ziyech'ten. Mükemmel bir gol oldu.
Fode Koita kaleye baktı. Koita çaprazda, Koita yandan dışarıya. Fode Koita. altmış ikinci dakika. Sivasspor iki biri buldu ama Yıldız Kerem Demirbay. Kerem'in pası Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech yine süratlendi. Hakim Ziyech pasını verdi Icardi'ye. Icardi'den tekrar Hakim Ziyech'e. Hakim Ziyech vuruyor. Ali içeriden vuran.
Hadi bir hat-trick. Hadi bir hat-trick.
İçeriden dışarıdan, önden, çaprazdan her yerden vuruyor Hakim Ziyech. Ali Şaşan vuran.
Hakim Ziyech'ten bir hat-trick bekliyorum. Çok güzel bir pozisyon.
altmış altıncı dakika.
Ali Şaşal çıkarmış. Yani görünen o Hakim Ziyech bir hat-trick yapacak gibi gözüküyor.
İşte ortalarına bıraktı Hakim Ziyech.
Bakalım zaman yetecek mi? Çıkartılabilir çünkü.
Sinan.
Oo, oo.
İşte az önce yaşananlar.
Bir kere değil, iki kere basmış ayağına ya. Bir burada basıyor, bir de ötekine basıyor. Bu nasıl?
Muslera
Gözünün önünde olan pozisyonu nasıl görmüyor ya?
Hakem atışıyla oyun hareketlendi.
Ya önünde ya, önündeki pozisyonda adamın iki ayağının arkasına basıyor ya.
Caner Osman Paşa.
Abi ben bu hakemde art niyet ararım ya. Maçta istediğimiz kadar önde olalım ya. Art niyet ararım ya. İlk yarıda penaltımızı vermeyen bir hakem bu ya.
Torreira arkadan dönüyor. Demirbay, Muslera.
Gözünün önünde Torreira'nın iki ayağının da arkasına basılıyor. İkisine de bir şey demiyor ya. Gözünün önünde lan.
Torreira. Tekrar Derek.
E insaf ya. Vallahi el insaf ya.
Barış Alper.
Allah kahretsin sizi ya.
Derek Köhn. Caner.
Ya uzak olsa, hadi uzak olsa görmese neyse diyeceğim. Ulan gözünün önünde oluyor lan. Yarım metre bile yok ya arada.
Haris Harisis mükemmel bir çalım attı. Rey Manaj top istedi. Savunmanın arkasına. Manaj karşı karşıya. Manaj vuruyor, gol!
Offside yok mu?
Rey Manaj! Sivas'ın golcüsü golünü attı. yetmişinci dakika Rey Manaj. dört iki. Savunmanın arkasına mükemmel bir pas. Rey Manaj karşı karşıya Muslera'yla. İşte izliyoruz. Manaj. Varda inceleme bitti.
Offside.
İleri giden kontrol geride kalmıyor offside.
Offside. Ben offside
Rey Manaj offside'da.
ben offside görmedim ama acaba yani ayak mı önde? Çünkü Nelson'un <laughs> kolu el civarı öndeydi.
dört bir. Rey Manaj. İşte pozisyon ekranlarınızda.
Yani çok net değil.
Derrick Köhn.
Ben çok net göremiyorum.
Torreira.
Bir V A R çizgisini görmek lazım.
Mertens. Kaan.
Otomatik V A R çizgisini, o offside çizgisini görmek lazım.
Tekrar Mertens. Hakim Ziyech. Kaan.
O çizgiyi gördükten sonra net bir şey söyleyebilirim.
Hakim Ziyech.
Çünkü ben çok net göremiyorum.
Kaan.
Hatta ilk gördüğümde de dedim ki offside yok dedim.
Torreira. Tekrar Hakim Ziyech.
Nelson'un
Hakim Ziyech'ten bir çalım. Pasını verdi Kaan'a. Yatarak müdahale geldi Mertens.
önde olduğunu düşündüm ilk pozisyonda.
Top yerde oyun devam etti. Kerem Demirbay.
Sivasspor'un az önce bulmuş olduğu gol offside nedeniyle iptal edildi bu arada arkadaşlar.
Galatasaray orta sahasının dinamosu Torreira.
Yani offside pozisyonunu konuş konuşurken söylemedim bunu ama offside nedeniyle iptal edildi. Skor yeniden dört bir.
Ben offside çizgisini görmek isterim açıkçası.
Torreira.
Çünkü ben ilk başta hatta dedim ki offside yok, Nelsson önde diye gördüm.
Abdülkerim. Derek Köhn.
Ama o otomatik offside, yarı otomatik offside sistemindeki o çizgiyi görmek lazım.
Abdülkerim. Barış. Torreira. Torreira bekledi.
Ona göre
Torreira. Sağ kanada. Kaan.
evet veyahut da hayır diyebiliriz yani.
Hakim Ziyech.
O olmadan eğer ki bu maç tamamlanırsa, onu göstermeden tamamlanırsa ben yanlış yapıldığını düşünürüm.
Tekrar Torreira. Torreira. Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri hazırlıkları. Barış Alper pasını verdi İcardi, İcardi kafayla indirdi. Mertens vuruyor.
Of be!
Mertens. Usta ayak. Yine nefis bir gol. Yine harika bir bitiricilik Mertens.
<laughs> Mükemmel bir gol.
yetmiş üçüncü dakika. beş bir.
Icardi'nin çok güzel bir asisti. Gerçekten var ya, yani Icardi'ye ne diyeyim abi ya? Icardi'ye ne diyebiliriz daha ya?
yetmiş üçüncü
Icardi'ye hangi cümleleri, hangi metiyeleri düzebilirsin ya? Hangi çiçekli, hangi süslü, hangi gül kokulu cümleleri kullanabilirsin ya?
İşte izliyor. Mükemmel paslaşmalar. Barış Alper, Icardi.
Ya müthiş bir düşünce ya. Gerçekten var ya. Yani adam sadece forvet olarak oynamıyor ya.
Mertens
Müthiş bir gol, müthiş bir asist. Yani Barış Alper Yılmaz asistin asistini yaptı.
oyuncu değişiklikleri şimdi yapılan üç oyuncu değişikliği.
Çok güzel bir gol. İnanılmaz güzel bir gol. Hazırlanışı
Galatasaray saniye skoru beş bire getiriyor.
çok güzel bir gol. Dries Mertens'in ayağından skoru beş bire getirdik. Galatasaray beş, Sivasspor bir. Maçın başında tahminde bulunduğum bir skor. beş birlik skor. Bakalım dahası gelecek mi? altı yedi olacak mı?
Alper.
Göreceğiz. Ama Dries Mertens. Dries Mertens golü attı ve oyundan alınıyor.
İki dakika çıkan ayak
Müthişti ya.
güle güle kenara geliyor.
Mertens çıkıyor. Kerem Aktürkoğlu giriyor. Victor Nelsson çıkıyor. Davinson Sanchez giriyor.
Sanchez değişikliği
Ve Kerem Demirbay, namı değer dayı çıkıyor.
ve Kerem Demirbay geliyor.
Berkan Kutlu giriyor. üç oyuncu değişikliği birden yaptı Okan Buruk.
Berkan Kutlu oyuna giriyor.
Oyuncularının daha fazla yorulmasını istemiyor muhtemelen.
yetmiş dördüncü dakika. Çıkan her oyuncuyu bağrına bastı Galatasaray taraftarı.
Yani ha, offside pozisyonunu gösteriyor bu arada Sivasspor'un golünün offside pozisyonunu.
İşte Rey Manaj'ın filelere gönderdiği top öncesinde Antalya'da görüntü.
Yani kafa kafaya kafanın önde olduğunu gösteriyor yarı otomatik offside sistemiyle.
Rey Manaj, Abdülkerim, Arda kardeşler serbest vuruş Sivasspor'un dedi.
Yani yarı otomatik offside sisteminde Rey Manaj'ın e, Nelsson'a göre başının biraz bir kısmı önde olduğu gösteriyor. Bu yüzden offside'dan dolayı golün iptal edildiğini söylüyorlar.
İbrahim. Fernando Muslera. Yine sağ kanada. Yine Barış'a. Barış yine mükemmel gitti.
Ya sen de maç...
Barış içeriye baktı. Kale sahasına sert gönderdi.
Kaleci elinden kaçırdı İcardi. Gitti aldı İcardi.
Gol! Ne ya? Hiçbir şey yok ya.
Kardeşler.
Hiçbir şey yok ya.
İcardi.
Hiçbir şey yok ya. Bu golü VAR'dan vereceksin ya. Hiçbir şey yok. Kendi topu elinden kaçırdı.
Rakipte Arda kardeşler.
Hiçbir şey yok pozisyonda. Topu kendi elinden kaçırdı.
Müdahalesi devam ediyor.
Bu pozisyonu bu, bunu vermek zorunda ya.
İşte sağ tarafta
Böyle bir şey yok.
ceza sahasına gönderilen top İcardi.
Kendi kaçırmış ya. Hiçbir şey yok. Icardi'nin tek bir müdahalesi yok ya.
Başlattı nokta atışı belirledi.
Hiçbir şekilde bir gram müdahale yok. Bu golü o VAR'dan vereceksiniz ya.
Pozisyon ekranlarınızda.
Dokunmamış bile. Dokunmamış. Dokunmamış.
Torreira.
Hiçbir şey yok. Tertemiz pozisyon. Bunu vermek zorundasın.
Hakim Ziyech gösterildi.
Bu, bu gol bu gol VAR'dan verilmesi gerekiyor abi.
Galatasaraylı futbolcuların itirazları var Icardi'nin pozisyonuna.
Öyle bir şey yok ya. Tertemiz pozisyon ya. Hiç dokunmamış bile ya.
Tete ve Carlos. Vinicius.
Hiçbir şey yok pozisyonda. Tertemiz pozisyon.
Son dakika iletişimi devam ediyor.
Bu golü VAR'dan vermek zorunda.
Birlikte kışkırtlarının, protestolarının nedeni
Net bir gol. Çok net bir gol.
gole olan itiraz. Filelere giden topa olan itiraz.
Hakim Ziyech'le Lucas Torreira çıktı bu arada. Yerlerine Tete ve Vinicius girdi.
İletişim halindeyim diyor Arda kardeşler. Serbest kullanın dedi Arda kardeşler.
Vermedi ya. Ya Allah belanızı versin sizin ya. Allah sizin belanızı versin ya. Ya yazıklar olsun ya.
Bu arada yer aldı. Carlos Vinicius ve Tete Galatasaray'da oyunda. Haris Harisis. Davinson Sanchez. Serbest vuruş Sivasspor.
Ulan hiçbir müdahale yok ya.
seksen üçüncü dakika.
Icardi'nin kaleciye hiçbir müdahalesi yok.
Ziyech alan belirdi.
Adam topu kendi elinden kaçırıyor ya.
İki golü var. Ceza sahası içinden ilk golünü attı. İkinci golü de mükemmel ceza sahası Icardi.
Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya.
Caner.
Allah topunuzu kahretsin ya.
İkinci yarıda oyuna girip Sivasspor'un golünü atan oyuncu.
Yeter artık ya. Vallahi ya. Üstün geliyor. Üstün oynuyoruz.
Abdülkerim, Mertens,
Üstün oynadığımız halde bile bu adamlar bir şekilde maça müdahale edip altından girip üstünden çıkıp bir şekilde bize müdahale etmeye çalışıyorlar ya.
Kerem Keskin,
Ya beş bir önde olmamızın hiçbir önemi yok ya. Bu hakemler bu şekilde olduğu sürece hiçbir şekilde futbolda bir gelişme olmayacak ya.
Berat Aktaş, Torreira, Haris Harisis, Uğur'a.
İlk yarıda penaltıyı vermedi. İkinci yarıda gözünün önünde Torreira'nın iki ayağının arkasına basıldı.
Kaçtı şimdi Uğur'a.
Hiçbir şekilde müdahale etmedi, görmedi faulleri.
Uğur top aldı şimdi. Uğur içeriye girdi. Davinson Sanchez.
Az önce de Icardi'nin golünü resmen vermedi ya.
Oyun alanında tuttu Kaan. seksen beş.
Bu atakla altıyı buluyoruz hadi.
Kerem Aktürkoğlu. İşaret geldi. Kerem pasını verdi. İcardi.
Böyle atarlar işte. İşte böyle atarlar. İşte böyle atarlar.
seksen beşinci dakika.
Galatasaray'ın süperstarı İcardi.
Elleri bizde söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
seksen beşinci dakika.
Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Bakın gol vuruşunu yapmak istedi, nasıl da nasıl da boşluk arıyor kendine.
Yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet.
Kerem de nasıl da başarılı. Kalabalığın içinden çıktı, dışarıya doğru geldi.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Tam bir voley vuruşu. Şarkıyı bütün Türkiye'ye ezberletti.
İcardi, İcardi, İcardi,
Galatasaray'ın tarihine geçti. Taraftarın sevgilisi oldu. Minikleri de taraftarları da kendine hayran bıraktı.
İcardi. Icardi'nin ayağından bulduğumuz golle skoru altı bire getiriyoruz arkadaşlar.
altı bir.
Arda kardeşlerim vermediği golü böyle söke söke atarlar. VAR'ın o vermediği golü böyle söke söke atarlar.
Çıktığı dokuzuncu Süper Lig maçında dokuzuncu golünü attı İcardi.
Son düdük geldi. Sivasspor karşısında kendi evimizde iki tane Hakim Ziyech, iki tane Mertens, iki tane de Mauro Icardi'nin ayağından bulduğumuz gollerle Sivasspor'u altı bir yendik arkadaşlar. Çok çok net bir galibiyet, çok net bir oyundu. Yani şöyle söyleyeyim, Okan Buruk'un çıkartmış olduğu ilk on birde dediğim gibi, ilk yarıda da söylediğim gibi herhangi bir aksayan yer yoktu. Yani defans yapması gerekeni yaptı, bekler yapması gerekeni yaptı, orta sahada Kerem Demirbay'la Torreira yapması gereken her şeyi yaptı. Kanatlarda desem Barış Alper Yılmaz ilk iki golün iki, ikisinin de asistini yaptı Barış Alper Yılmaz. Yani her şeyi yaptı. Sağ kanatta Hakim Ziyech elinden gelen her şeyi yaptı. Hiçbir şekilde aksama yok. Mertens zaten Mertens'e herhangi bir şey artık ne söyleyeceğim bunu bilmiyorum. Yani otuz yedi yaşına girmiş bir adam bu kadar koşması, bu kadar efor sarf etmesi, bu kadar daha hala enerjisinin yerinde olması müthiş bir şey yani. O yüzden Mertens'e herhangi bir şey söyleyemiyorum. İcardi, İcardi zaten bambaşka bir futbolcu. İkinci golde e, Mertens'in golünde topun üzerinden atlaması, yani bunu dikkat çekeceğim. Bir forvet olarak bir forvetin orada topa vurması gerekiyordu. Ama İcardi orada arkasından gelen Mertens'i gördü ve onun daha müsait pozisyonda olduğunu düşündü. Topun üzerinden atladı ve gol geldi. Daha sonra gene aynı şekilde ikinci yarıda Mertens'e bir asist yaptı. Topu kafasıyla arkaya bıraktı. Mertens vurdu, gol oldu. Daha sonra kendisinin ikinci golünü attı. Yani ben Icardi'nin Şu anki Türkiye'de en iyi forvet olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin en iyi forveti olduğunu düşünüyorum. Ligin en iyi forveti olduğunu düşünüyorum. Zaten gol krallığında da farkı üçe çıkarttı. En yakın rakibiyle arasındaki farkı üçe çıkarttı. Bugün Galatasaray çok net bir galibiyet aldı. Bu galibiyette puan farkını Fenerbahçe'yle yediye çıkarttı. Yarınki Konyaspor Fenerbahçe maçını büyük bir zevkle bekleyeceğiz. O maçta Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini, puanlar kaybetmesini bekleyeceğiz. Bakalım ne olacak? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.